Merhabalar YouTube. Bugün NEODUEL: Backpack Monsters'ı oynuyoruz. Dora'ların oyunu. Tabii ben bunu demo döneminde oynuyorum ama siz bu videoyu gördüğünüzde çoktan üzerinden zaman geçmiş olacak demosunun, ama her neyse hadi başlayalım. Şimdi öncelikle yani nasıl oynandığının temelini falan göstermek istiyorum da tabii dediğim gibi siz bu videoyu izlediğinizde muhtemelen pek çok şey değişmiş olacak ama her neyse. Bu arada şunların özellikleri varmış. Bu özellikleri muhtemelen siz bunu izlediğinizde zaten düzenlemişlerdir ama her neyse. Şimdi Pedro'yu seviyorum bu arada. Pedro bence kullanılabilecek takımlardan birisi. Ya Pedro'nun yanında burada yani güçsüzler takımı yapsak mı emin olamadım. Bu arada karakterlerin her birinin özellikleri var. Bunların detaylarından aslında bahsedebiliriz. Belli bir zamanımız yok çünkü. Ya bazı karakterlerin işte öncelikle tabii bunların üzerinde göremiyoruz ama Pedro'nun mesela ismini şu anda solunda gördüğünüz gibi bir kılıç işareti var. Bu bunun saldıran bir karakter olduğunu gösteriyor. Mesela bu karakter de saldıran, bu da saldıran, bu da saldıran bir karakterken bu büyü yapan bir karakter. Örneğin bir de sağ tarafta olanlar var. Onları da hemen söyleyeyim. Sağ tarafta gördüğünüz gibi bazı karakterlerde var, bazılarında yok. Bunda gördüğünüz gibi ateş özelliği var. Bunun elementinin ateş olduğunu, bunun yaprak olduğunu gösteriyor. Bu da boşmuş. Bunun da hava olduğunu gösteriyor. Böyle özellikler var. Aşağıda da yine farklı özelliklerimiz var. Öncelikle gördüğünüz saat işareti kaç saniyede bir tetiklendiğini gösteriyor. Yanındaki pil işareti ise ne kadar enerji harcadığını gösteriyor. Ya bu oyunda aslında enerjiyi harcama dengesini kurmak oldukça önemli. Gördüğünüz gibi Pedro'nun mesela 7-10 hasar veriyormuş. 2 saniyede bir tetikleniyormuş ve 4 enerji harcıyormuş. %90'da isabet oranı varmış. Bunları söylüyor ve her bağ yaptığında bağlar da farklı durumlarda gerçekleşiyor. Örneğin direkt bağsa bu herhangi bir şey bulundurmanız gayet yeterli oluyor. Ama eğer ki farklı bir şeyler istiyorsa mesela sadece ateş bağı olabilir diyor. Örneğin şurada gördüğünüz gibi ateş bağı ise anca bu gerçekleşir diyor. Ya da buna geçtiğinizde eğer ki yani bu saldıran bir karakter değil defans yapan bir karakterse bunu bağlar kabul edilebilir diyor. Ya da buraya geldiğinizde bunun herhangi bir bağı yok. Bunun da herhangi bir bağı yokmuş. Ya da mesela her zaman büyücüyse sadece kabul edebiliyor. Bu tarz bağ çeşitleri falan da var aynı zamanda. Daha sonra işte bağ yaptığında ne tarz şeyler tepkilendiğinde orada gösteriyor. Aynı zamanda burada gördüğünüz gibi bu iki karakter birbiriyle bağlanabiliyor. Bağlanmasının anlamı da bir tur en azından yan yana durması gerektiği anlamına geliyor. Yan yana durduğunda gördüğünüz gibi bu Mira karakteri iken Air Mira karakterine dönüşüyormuş. Bunların muhtemelen daha sonra ne olduğunu da gösteren şeyler de çıkar ama şu anda yokmuş. Daha sonra burada işte dükkanımız var. Dükkanımızı istersek bir kere yenileyebiliyoruz. Ama kullanmaya gerek var mı? Şu an için kullanmaya gerek yok. Ben öncelikle bir Air Mira'yı yapacağım. Ya açıkçası Air takımını görmek isteyebilirim. Air takımı gayet iyi olabilir ya. Şunu bu arada şöyle döndürüp buraya koyacağım ki Pedro ikisinden birden enerji alsın ve aynı zamanda bunlar da birbirine değsin. Ve hadi hemen ilk turumuza başlayalım.
İlk tura başladıktan sonra yapmamız gereken ilk şey bunun süresini en sona kadar götürmek. Ve şu an için kazanıyoruz gibi. Güzel. İlk düellomumuzu kazandık böylelikle. Gördüğünüz gibi bu birleşti ve gayet güzel oldu. Şu karakteri seviyorum bu arada. Çünkü bunun özelliği şu, eğer ki hava karakterleriyle biriyle bağ yapıyorsa enerji tüketmiyor ve bununla birlikte de işte sonsuz tane koyabiliyoruz gerçekten herhangi bir sıkıntı olmadan. Şu karakter de benzer şekilde herhangi bir enerji tüketmiyor. Aynı zamanda da düşman canı %33'ün altındaysa daha fazla hasar veriyor. Böyle bir özelliği var. Gayet güzel bir özellik. Bunu da Pedro'nun yanına koyabiliriz bence. Şunu da şöyle koyalım ki yer açılsın. Şurada da zehir var. Onu da alalım. Gördüğünüz gibi zehirler de zaten zehir yani her oyunda olan zehir. Ya şu an için bence başlangıçta güzel bir elimiz var. O yüzden yani herhangi bir sorun olmayacaktır birkaç turnuva. Şimdi burada işte aradığım şey buydu aslında. Bu seti yapmaya çalışıyordum. Yaygın ve nadir savaşçılar 4 hasar kazanır diyor. Bana olabildiğince bu tarz şeyler gelmesi lazım. Yani yaygın ve nadir karakterlere gelmesi lazım. Çünkü gördüğünüz gibi bu yaygın, bunlar nadir, yaygın, yaygın, nadir. Bunlar işte hepsi kullanılabilecek şeyler. Bunlardan güçlenecekler işte. Daha sonra gördüğünüz gibi alanlar bazen çıkabiliyor. Alanlar öncelikle şurada gördüğünüz gibi boş alanlar olabiliyor. Hiçbir özelliği olmayanlar ya da özellikleri olanlar olabiliyor. Gördüğünüz gibi diyor ki içinde herhangi bir büyücü varsa diyor, bu büyücülerin her büyücü için diyor 10 azami can kazanırmışız. Ya bu yüzden hani bunu nasıl kullanacağız? Buraya büyüleri koyacağız mesela. Şunlar olabilir ya da bunlar olabilir gördüğünüz gibi. Bunlarda da işte yanlarında bu arada savaşçı varsa diyor, bunu kullanabilirsin diyor. Bu arada şöyle bir özellik var. Bazılarında değişmiş, bazılarında değişmemiş simgeler. Burada gördüğünüz gibi büyücünün simgesi değişmiş olmasına rağmen buradaki değişmemiş. Böyle böyle farklı şeyler var artık. Bakarız onlara. Ya da belki bunlar artık büyücü sayılmıyorlardır. Öyle bir şey de olabilir elbette. Neyse. Şimdi burada her an güçlendirme için %3 diyor. Bence olur ya, bastım. Bastım ya, neyse. Hadi let's go. İyi, bu da gayet easy bir win oldu. Bu arada ya sevmediğim bir özellik var. Belki bunu dediğim gibi yine videoyu siz izlediğinizde düzeltmişlerdir. Bu karakter şu anda bağ yaptığı için aslında enerji tüketmiyor. Ama burada enerji varmış gibi, tüketiyormuş gibi gösteriyor ve bu yüzden enerji tüketimimin fazla olduğunu söylüyor. Ama aslında şu anda enerji tüketimim fazla değil. Böyle bir hata var sadece. Bunu dediğim gibi belki düzeltmiş olabilirler. Şimdi bu enerji yenileme veriyormuş hızlı bir şekilde. Ya iki tane olabilir ya aslında. Ya bunun güzel özelliği bu arada Pokemon gibi gittikçe büyüyor. O yüzden gayet de kullanılabilir ama çok emin olamadım. Şimdi bu Domi değil, Zap'la birleşiyormuş bu.
Bu arada şunu kilit attım yanlışlıkla, ona gerek yok. Ya ben hava takımı yapmak istiyorum ama be. Hava takımı bunu veriyor. Berraklık, isabet oranları artıyor. Ama kimin artıyor? Herkesin mi? Ha, herkesinki artıyormuş. %4 artıyor bir de, bayağı fazla aslında ha. Yani %4, %4, bu %90 zaten. Bunların hepsi neredeyse %90. Ya crit vuruşlara da full odaklanmak da istemiyorum abi. Yenileyeceğim ya şurayı. Aha. Güzel. Bunlara gerek yok. Ben destansılar almayacağım zaten. Full yaygınlara odaklanacağım. Şu alınır bu arada. Tamam, o Pedro, Pedro, Pedro. Pedro, Pedro, Pedro. Ha bu arada Pedro, Pedro, Pedro değil mi be? Bu onun şakası. Ya şu anda o şarkıyı dinleyesim geldi. <laughs> Neyse. Burada gördüğünüz gibi kalkan veriyormuş içerisindekiler. Bunu alacağım elbette. Ve bunu nereye koyabilirim? İçerisine birilerini koymak istiyorum. Bir kere şunu alacağım. Bu çünkü direkt buraya bağ yapıyor. Sonra diken falan olayı var. Bence diken de alınabilir ve böylelikle aslında birazcık hava ve bitki kompuna gidiyor olabiliriz. Şurada da elektrik var gerçi. Ama halledeceğiz. Bu arada en köşeye koyacağım şunları şöyle. Oradan devam edelim. Daha sonra bakarız. Bu arada bu videolara genellikle kamera güzel olmuyor. Çünkü herhangi bir noktaya kamera koyamıyorum. O yüzden sinir bozucu. Ama her neyse. Şurada bu arada sevdiğim bir şey var. Hasar arttırıyor. Bu karakterleri bir de hızlandırabilirsek hasarının da artmasıyla birlikte gayet güzel oluyorlar. Ama her neyse. Bu arada şunlar birbiriyle birleşiyormuş. Başka birleşen yok herhalde. Şu da güzel de. Yani çabukluk falan veriyor. İşte bu hızlı tetiklenmesi. Bence güzel ya. Direkt şöyle de verelim hatta. Bu buradan gitsin. Oradan devam da ederiz biz. Bunun bu arada bağ yapmamız gerekiyor işte olabildiğince. Bu arada hala çok temiz kazanıyoruz. Şimdi dediğim gibi bana öncelikle birazcık şu küçük ordu gibi, ufak ordu muydu neydi, onlardan lazım olabildiğince. Burada eşsiz kazanıyormuşuz. Yani aslında normalde güzel de o kadar kullanmayabiliyoruz. Burada şu da güzel. Çünkü elimizde zaten doğa olanlar var ama yani doğalara da çok gerek yok. Şimdi şöyle ucuzlatmalar falan zaten bomboş şeyler. Şurada 15 saniyeden fazla, sonra daha fazla hasar verir diyor. En kullanılabilecek olan şu. Ya iyileştirme etkileri artar diyor. Yine hani kullanılabilir de yine en kullanılabilecek şu. Gayet kötü bir el geldi ama.
Şimdi burada yine bu arkadaş var. Bunu alacağım. Şuraya koyalım. Onu birazcık daha güçlendirsin. Şurada da ateş bağı var. Ya ateş bağına bence hiç girmeyelim. Çünkü temel 3 tane elementimiz var zaten burada. Daha fazlasına bence gerek yok. Bir tur ama şunu atacağım. Atsana be. Bizim. Şimdi her zayıflatma uygulandığında bir hasar var. Ya bu aslında etkili de. Bence etkili ya. Şunu şöyle alalım. Burada kalsın. Yani bizim hasarımızı onlara da veriyor. O yüzden gayet uygun aslında. Şu bu arada 2,5 saniyede bir tetikleniyor değil mi? O yüzden aslında ona vermeyip de şuna verecek bir şekilde burayı yenilememiz lazım da neyse. Bir sonraki turda yaparız artık. Ha gerçi Pedro'ya da verebiliriz. Pedro 1.4 saniyede canlanıyor. Ha, 1.79'muş. Pedro, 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 Pedro bayağı iyi ya bu arada. Zaten bu arada tam da işime yarayan şey, şunu şöyle koyacağım. Bu ikisi birbiriyle birleşecekler. Burada şunun içinde direkt enerjiyle başlıyoruz. O yüzden gayet kullanılabilecek şeylerden birisi yine. Burada yine bizim güçlendirmemiz var. Bunu da Pedro'ya bastım. Pedro, Pedro, Pedro. Şu da şöyle kalsın. Bu da yine içinde bulunanlar kadar bize güç sağlıyor. Bu da böyle kalsın. Hiç su kompumuz yok. Gerek de yok. Bu da su kompu zaten. Ne kadar doğa olsa da. Bence onunla da kullanmaya gerek yok. Hadi let's go, başlayalım. Yani şu ana kadar bu arada aşırı iyi gidiyoruz. Yani bunu nasıl başardık hiçbir fikrim yok. Ama her neyse. Şurada gördüğünüz gibi bu arada belli bağları oldu. Ve bu birazcık model değiştirdi aslında. Direkt başladığı anda çabukluk kazanıyoruz. Artık önceden bağla birlikte kazanıyorduk çabukluğu. Şimdi bağla birlikte berraklık kazanıyor. İsabet oranı kazanıyoruz. Yani kötü değil ama artık o kadar da değerli de değil. Şimdi Pedro'ya basabiliriz bu arada. Pedro'nunki çünkü daha hızlı gibi duruyor. Bence Pedro'ya şöyle basmamız daha mantıklı olacak hatta. Her taraftan basalım ya işte. Hatta bir şey diyeyim mi? Şunları da buraya alalım. Bence de ya hepsini oraya alalım. Şöyle bir şurada kalsın. Şöyle döndürelim bunları. Sen de böyle gel. Şunu da buraya koyalım. Pedro, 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 Pedro. Sen yine şuradan. Yani hepsi birbiriyle etkileşime girsin. Hiç birbiriyle kafa karıştırmasın yani. Neyse. Aa bu ha tamam. Ha, olmadı ama. Neyse ya. Önemli değil. Bu arada bunları olabildiğince almaya çalışıyorum. Burada tank diyor. Yani tankı da nereden bulacağız hiçbir fikrim yok ama. Neyse bir tane daha şundan alalım. Bunlar da böyle birbirleriyle etkileşime girdiler. Bence gayet güzel oldu. Tamam, buralar full doğa oldu. Şuralar elektrik oldu. Şuralar hava falan oldu. Gayet de güzel oldu ya bence. Sadece şunu üçüncü bulabilir miyiz diye bakıyorum da bence yok. Ha, şunları da birleştirelim. Bunları ya böyle birleştirelim bence.
Biz daha hasar yemiyoruz ya. Bu ne oldu? Biz niye bu kadar hasar yemeden geçebilmeye başladık? Hiçbir fikrim yok. İçindekilerin daha crit oranı varmış daha fazla. Şunu alacağım. Yani almaya çok gerek yok da. Bu tankımız yok değil mi? Ha, bunlar tank. Pedro, Pedro, Pedro. Şöyle alabiliriz aslında. Burada bir tane de geri tuşu olması lazım bu arada. Neyse hadi let's go. Ben artık karşımdaki insanlara saygı duymamaya başladım ya. Bu ne böyle? Daha hiç yenemediler beni. Birazdan bu arada bir yenmeye başlayacaklar. Mahvedecekler beni ama neyse. Şimdi 7 çabukluk var. 7 çabukluğu alırsak aşırı güçleneceğiz. Ya da eksik sağlığa bağlı diyor ama biz eksik sağlığı neredeyse hiç görmedik. O yüzden bence 7 çabukluk alalım. Daha da güçlenelim full. Tamamen güç odaklandık yani şu anda. Şimdi şurada yine enerjimiz var. Gayet güzel. Bunu almayacağım. Yani bayağı güçlü vuruyor da. Ama enerjimizi mahvedecek. O yüzden hiç gerek yok. Bu da bütün enerjiyi tüketiyor zaten. Bu da sersemletme saldırısı veriyor. Yani sersemletme şurada da mı vardı? Aa, bu hiçbirine mi dokunamıyor lan? Sen niye buradasın o zaman? Gelsene şuraya. İkisini birden dokun en azından. Burada herhangi bir bağ yok zaten. Aynen, tamam, böyle daha iyi. Şimdi sersemletme. Sen sersemletme veriyor musun? Yok. Ben bunu sersemletme veriyor zannediyordum ben. Neyse. Bir tane atalım. Şunu alalım şöyle. İçinde kozmiyon lazım. Para varmış. Parayı da alalım. Şimdi Pedro, Pedro, Pedro'yu mu oraya koysak? Şu iyi olur çünkü. Yok be, artı 3 hasar o kadar fazla değil. Çünkü karakterler genellikle dik duruyorlar ya. Yan dursalar daha iyi olur da. Gerçi dik dursa da çok fark etmez. Ona göre konum ayarlayabiliriz de. Galiba ayarlayamayacağım. Neyse. Şimdi Etru'yla nadir hava özünü birleştirip Aether Link yapabiliyormuşuz. O yüzden ben bunu yapmaya çalışacağım. Bu tamam, bunu şöyle dümdüz alalım bence. Herhangi biriyle mi birleşiyorsun sen? O zaman tamam, neyse burada kal ya. Ne olacak sanki? Hadi başlayalım. Enerji tüketimim biraz fazla oldu gibi ama. Belki bu yüzden sırf kaybedebilirim şu anda. Yine de kazandık ama.
Şimdi şu tank değil mi? Aynen, bu tank. Sen ne? Kepre. Ha tamam, bu ikisi birleşebiliyormuş. Ve Kepre ile de başka şeyler birleşebiliyormuş da bence gerek yok. Yani şöyle duralım ki sırf bununla birleşeceği belli olsun şöyle. Hem oradan da şimdi kalkan alalım bir tane. Bence böyle gayet güzel. Şimdi bunun dışında atalım bir. Nelerimiz var? Cap Cop varmış. İsmi birazcık kötüymüş bu arada. <laughs> Neyse. Hiç önemli değil böyle şeyler. Bakalım bir tane daha enerji. Burada enerjimiz var. Her tetiklendiğinde bir enerji yeniliyor. Bence alınabilir şu anda çünkü ne gerek var? Bu da savaşçı. Savaşçı ile birlikte bir azami daha kazanıyor ekstrada. Gayet güzel. Şurada zepleme var. Zeplemeyi biz almadık değil mi? Tamam, o zaman hiç buna gerek yok. Şu an hiç bulaşmayalım. Elektriğe belki bulaşabiliriz ki elektrik zaten maksimumdaymış. O yüzden ona da gerek yok. Tamam o zaman hadi başlayalım bir tur daha. Para biriksin sanki, ne olacak. Bu arada sanki ilk defa yenildik aynen. Bu sefer yenildik. Hadi bakalım. Burada Doge'miz geldi. Şimdi Doge bize aynı zamanda kalkan da sağlıyor. Ve artık ya zaten büyücüydü. Yine büyücü. Şimdi hava özlerini birleştirebiliriz ya da şu yakma olayı var. Onu da alabiliriz. O da gayet güzel de. Yok. Yekrut. Yekrut neymiş? Yekrut'un da ne olduğunu bilmiyorum ki yani. Ama neyse. Bağların her biriyle birlikte daha fazla kritik şansı ve kritik hasar veriyormuş. Ama herkese mi veriyor? Yoksa sadece öyle ortalığa mı? Bu arada burada da nelerimiz olduğunu da falan görebiliyoruz. Şu anda 6.32 varmış mesela. Ama aslında şunlar iki taneyi çıkaracaksın. Yani 4.32 aslında şu anda. Bu arada geçtim şöyle. Yo yo gel sen. Seni şuraya atalım. Şuraya şuraya. Şöyle verelim. Böyle verelim. Bu neymiş? İçindeki kozmiyonlar daha hızlı tetiklenir. Pedro, Pedro, Pedro'yu buraya mı alsak ya acaba? Kozmiyon başına daha fazla kalkanımız olur diyor. Bunlar birleşiyorlar birbirleriyle. O zaman şöyle yapalım. Şunu şöyle. Ha, bu bununla birleşmiyor ama başka kalkan da yok ki. Tamam neyse böyle kalsın. Zaten şimdi birleşecekler. Birleştikten sonra duruma bakarız. Bak bu işte. Bu gayet önemli. Şimdi bunu buraya alamıyoruz. Oraya alamıyoruz. Şimdi bir dakika. Bunu şuraya verebilirsek çok fazla hasar kazanacak Pedro. Pedro da zaten hızlı olduğu için bu arada ekstra bir güzel olacak her şey.
Her şey çok güzel olacak da. Şunun konumunu değiştirmemiz lazım bir. Bunu buraya koyabiliriz 2 ve şöyle de bunu buraya koyabiliriz. Böyle olunca o her yerle birleşti zaten. Bu hiçbir şeyle birleşmedi. Bunu da şöyle her şeyle birleştirdik. Başka bağ falan yok. Tamam. Tamam, herkes gayet mutlu şu anda. Hadi Pedro, Pedro, Pedro. Enerjim bitiyor. Enerji, şunlar enerji harcıyorlar mı? Aynen harcıyorlar. Ha, kazandım mı? Nasıl kazandım ben? Şimdi ne diyor? Ya bu enerji harcıyormuş ki. Yani yapma ya. Neyse, o da turn veriyor zaten. Şimdi burada iki bağım var. Şuraya bir bağ daha belki konulabilir. Ya da şunları şöyle alabiliriz. Şunu şöyle koysana bir. Bununla birlikte de şunu şöyle koyalım. O iki tarafa da girsin. Bu her tarafa giriyor zaten. Şunlar öyle, bunlar böyle. Şuna bir tane koyalım ki orada aktif olsun. Tamam, şu an için her şey gayet normal gibi. Şunu da şuraya koyalım. Şimdi burada alabileceğim bir şey yok gibi. O yüzden bir yeniledim. Ya kalkanlar, kalkan değil hani bunlar her türlü alınır bu arada. Şimdi ne diyorsun? Güçleniyor. Ve güçlü olan güçlendirmeden iki kere tetikleniyor. Bence gerek yok ya. Kalkan. Bak bu kalkan iyi işte. Kalkanı bence çok temiz alırız burada. Şuraya da veririz hatta. Burası da 4 denir. Şunu da buraya koyduk. Tamam. Her biri fullendi. İyileştirme miktarı da 2-2 arttı. 18'e kadar çıktı. Bu da kalkan olduğu için gayet verimli de oldu. Aynı zamanda şurada 2 yakma da verebiliriz de. Yok ya, onu bir geçtim. Al bakalım. Pedro, Pedro, Pedro. Şöyle yapsak bir tane alıyorsun. Bence bir tane olur ya. Şurada Pedro. Sırf şu anda Pedro üzerine gerçekten bir build yaptık ve bu build beni heyecanlandırdı olabilir. Sen kimle birleşiyorsun? Başka bir pop pop'la mı? Pop pop'la birleşince çak çak oluyormuş. Yani wow. Her zaman aradığım şeyi bulmuş olabilirim gerçekten. Bunları buraya koyup herhangi biriyle etkileşime sokabiliriz aslında. Çünkü şöyle, bu herhangi bir şeye dokunmuyordu az önce. Sadece evet bu var. Ama şunlar bir birleşsin görelim ya. Hadi let's go.
Pedro, Pedro, Pedro. Öldük mü? Sanki yenildik gibi. Hadi yendim be. Helal be. Bu neymiş be? Bunu ilk defa gördüm bu arada. <clears throat> Neyse. Dörtlüymüş. Tetiklendikçe enerji kazanıyormuş. Ve bağ yaptıkça o zaman şimdi bunu nereye koyabiliriz ki? Ya şekil olarak da ha, bu bir de savaşçılarla birleşmesi gerekiyor. Savaşçım da hiç yok gibi. Yani en savaşçı savaşçı şu arkadaş var. O yüzden onun yanına bir götürebiliriz. Şöyle. Sen bir şuraya gel. Bunu buraya koyalım. Burada en azından şöyle iki kişiyle birleşti. Bunu da buraya alarak bunun 3 bağını ortaya çıkardık en azından. This is something. Burada her biriyle bağlanıyor mu? Bağlanmıyor. Burada bağlanmıyor. Şuralar bağlanıyor da oralara gerek yok. Şura bağlanıyor aslında. O yüzden alabiliriz. Hemen şöyle. Bunu da bu kimle? Ha, havayla. Tamam, bunu da birleştirelim o zaman. Daha sonra Pedro, Pedro, Pedro. Bakalım. Tamam, genel bağları da herhangi bir sıkıntı yok gibi. Hadi let's go. Tamam, çok kolay yendik bunu da. Ve son bir tur kaldı. Hadi bakalım. Aetherlink de bayağı büyük bir alana sahipmiş. O birazcık sıkıntı. Neyse şu 3'ü alalım bir. Şunu şöyle alalım. Şimdi Aetherlink... Ya Aetherlink bu arada destansı oldu. Ben bunu unuttum. Yani benim şu anda destansı yapmamam lazım. Boşu boşuna gitti. Bu nadirdeymiş en azından. Başka birleşen ne vardı? Bu da nadirmiş. Bu da destansı oldu mesela. Gerçi bunun hasarı yok zaten de. Yine de hani bunu yapmamam lazımdı. Ben niye unuttuysam bunu. Neyse şunu da alalım. Tamam, bu hala aktif. Burada savaşçı yok. Ha, isabet yükleri %100'ün üzerindeyse mi ya da bilemedim. Neyse görürüz. Aa, yanlış tuşa bastım. Ben etrafı fulllemeye çalışacaktım ama çok kolay bir şekilde yendik ve böylelikle bir turu daha kazanmış olduk turnuvayı. Let's go. Beklemiyordum bu arada ilk defa kazanmayı. Yani hiç daha öncesinde de çekmemiştim videoyu ama gayet güzel oldu ve 15'e 1 bir şekilde kazandık. Yani zaten aradığım şeyler dediğim gibi ilk başta gelmesi çok iyi oldu. Ben nadirler üzerinden gitmeyi düşünüyordum. Zaten o hani bir tanesi gelince zaten direkt öyle ona gidesim geliyor. Hemen hemen şimdi size göstereyim. Şuradaki arkadaş işte şu gelince direkt benim buna gidesim geliyor. Çünkü gayet güçlü bir takım. Eğer ki böyle hava takımı falan da yapabiliyorsanız gayet rahat oluyor.
Şurada bunlar daha gelmemiş. Ama bunları yapmaları güzel olmuş bu arada. Beklediğim şeylerden biriydi. Muhtemelen zaten siz bu videoyu izlediğinizde çoktan gelmiştir. Şurada da bu arada Japonlar falan varmış. Esu Esu. Bu kadar kanji bilmiyorum ama burada da çok önemli şeyler yazıyor. Şuradaki bu galiba insan demekti ama hito işaretiydi ama çok önemli şeyler değil ya bunlar. Niye bunlardan bahsediyorsam. Ama neyse, ben normalde birden fazla oyun oynamayı düşünüyordum da şimdi kazanınca direkt bence yeterli gibi oldu ama o zaman neyse, böylelikle bir bölümü daha bitirelim. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan dedim. Bir sonraki bölümde başka oyunlarda görüşürüz.